Yıldızlar damlıyordu parmak uçlarından. Kısa kirpiklerine ne kızlar asılı. Elektrik çıtırtısı yok gibi saçlarından. Yüzünde görünmez bir şiir yazılı. Bir türlü anlaşılamadı nedeni nasılı. Belki bir çağrışım işlenmemiş suçlarından. Gülümsemesi bile ne kadar acılı. Sanki gözyaşları dudaklarından. Bu dünyaya ait her yanlışa meraklı. Yanılgılar üretiyor uzlaşmazlığından. Kendini çok dağıtmış, herkesten alacaklı. Uykuları kilitli koyu baş ağrısından. Yalnızlığa saklanması kaçıp dünyalılardan. Çünkü duygusallığı onlardan farklı. Soluğu tıkanıyor o lazer tabancasından. Soğuk bir intihar ki hani içinde saklı.